Yani ikisi arasında tercih yaparsam Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim ama e, kimin hakkı derseniz Kılıçdaroğlu'nun hakkı.
Vallahi ikisi de yarıyor. Bir tane Ekrem.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Ee, beğeniyorum, istikrarlı görüyorum, çalışkan görüyorum.
Genç, dinamik, aktif.
Genç, dinamik, aktif görüyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kadıköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya diğer ifadesiyle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun yoksa Mansur Yavaş mı olsun diye soracağız. Bakalım seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu mu?
E, Valla iki başkanımızı da seviyorum.
Anlamadım.
İki başkanımızı da çok seviyorum. Bence işlerini gayet iyi yapıyorlar ikisi de gördüğümüz. Ee, gerçekten bir Ankaralı, Ankara'da yaşıyorum normalde. O zaman Mansur Yavaş diyelim.
Tamam.
Şimdi Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'na biraz e, değişik oluyor.
Ya kim olsun onu söyle, uzatma, kim olsun?
Ha, genç olarak e, İmamoğlu olur.
İmam. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi, ikisi de, ikisi de boş. İkisi de boş. İmamoğlu verdi bütün hiçbir sözü, sözü tutmadı.
Ya sana göre boş.
Bana göre boş olabilir. Yok şu an mesela e, İstanbul'a söz verdi vatandaşlar, dedi Akbil indirimi yapacağım. Ben normalde ben, ben iki yüz, iki yüz beş milyon Akbil parası verirken şu an dört yüz milyon yol parası veriyorum.
Yaptı Akbil, Akbil elli
Hiçbir olmasın.
Ak
Hiçbirisi. Bence Mansur olur.
Mansur olsun.
İkisi de olmasın.
Kim olsun efendim?
Başka biri olsun.
Yani Mansur Yavaş bana daha yakın geliyor.
Neden efendim?
Çünkü Mansur Yavaş'ın e, samimiyeti bana daha yakın geliyor.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı olsun?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
Olmaz.
Ben adayı diyorum. Yani
C H P'nin adayı, İstanbul'un adayı Tayyip Erdoğan.
Hayır, C H P adına diyorum. C H P adına kim olsun?
Olmaz. Olmaz bunlardan bir şey. Bunlardan bir şey olmaz.
Ekrem İmamoğlu'dur.
İmamoğlu olsun.
Tabii.
İmamoğlu Mansur Yavaş değil, Kılıçdaroğlu olacak diyorsun.
Bence Kılıçdaroğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Kürtlerden oy alır.
Kürtlerden oy alır.
Oy alır.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu. Ee, beğeniyorum, istikrarlı görüyorum, çalışkan görüyorum.
Genç, dinamik, aktif.
Genç, dinamik, aktif görüyorum.
O zaman İmamoğlu'na başarılar. Kendi açılarından yani.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ben Ekrem İmamoğlu diyorum.
Diyorsun. Bir gerekçe var mı? Neden İmamoğlu?
Ya sevdiğimiz birisi, ben e, bir genç olduğu için e, yani onu iyi işler yapacağını da ben çok iyi biliyorum. Yapar yani.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu?
Tabii ki de Ekrem İmamoğlu.
Ne için İmamoğlu?
yani, İmamoğlu bakın neler yaptı. Kaç tane metro yapıldı İstanbul.
Çalışıyor diyorsun.
Çalışıyor abi.
Mansur Yavaş.
İmamoğlu da olabilir. Mansur Yavaş, ikisine ben...
İmamoğlu bir tane seçiyoruz biz.
Masum Yavaş olmalı.
Neden Mansur Yavaş?
Ee, adam çok net, çok doğru mesela.
Şu an belli değil. Bence Ekrem İmamoğlu İstanbul'da bir dönem daha kalsın isterim.
Ankara'da kalsın.
O da o da Ankara'da kalsın isterim.
Başka bir isim olmasını isterim.
Evet, evet.
Tamam.
Allah hiç bilmem hangisi hayırlısı olsun.
Yani fikriniz kim daha uygun?
Vallahi Kılıçdaroğlu daha uygun benim için.
Kılıçdaroğlu daha uygun.
Tabii.
Olsa ben İmamoğlu'nu seçerim yine.
İmamoğlu olsun.
He.
Mansur Yavaş.
Neden?
Mansur Yavaş bence daha güzel çalışıyor.
E bazıları Kürtler ona oy vermez diyorlar. O ülkücü diyorlar.
O başka. Şimdi burada şimdi burada hepimizin konusudur. Ülkücü mülkücü diye bir şey yok. Bu ülkede şu an bu şu an bu durumda Kürt Türk'ü yoktur. Hepimiz aynı zararı görüyoruz.
Tamam.
Kim çalışırsa çalışsın, ister ülkücü olsun, isterse kim.
Efendim?
İkisini de tercih etmem. Mansur olabilir.
Ekrem İmamoğlu olsun.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu mu olmalı, Mansur Yavaş mı?
İstanbul'un mu? Ha, Cumhurbaşkanı olarak mı? Pardon, yanlış anladım. Yani Mansur Yavaş daha e, iyi görünüyor.
E, bazıları diyorlar ki Kürtler Ekrem'e verir, Mansur'a vermez. Nasıl oluyor? Sen hem H D P oy hem Mansur'a veriyorsun.
Evet.
Mansur ülkücü diyorlar.
Yani şimdi ben Kürt olduğumu nereden anladınız? Ben H D P dedim diye ben Kürt mü olacağım illa ki? Sadece sadece Kürtler mi H D P veriyor? Bu çok yanlış bir yaklaşım bir kere. Ee, sizin için de mi genel bir bakış açısından siz, sizi de anlıyorum. Ee, neden Mansur Yavaş dedim? Ben öncelikle onu söyleyeyim. Şu Ekrem İmamoğlu kötüdür diye demiyorum bunu. Tabii ki Ekrem İmamoğlu da güzel şeyler yapıyor. Ama baktığımızda yani baktığımızda Mansur Yavaş Ankara için çok güzel şeyler yaptı. İnsanlara, halka e, kesinlikle sarıldı, kucak açtı. Bu çok güzel bir şey. İnsanların görmek istediği bu kesinlikle. İşte bu bu partiden, bu, bu kesinlikle bu bu partiden deyip ayırt etmeden yaklaştığı için çok güzel bir şey. Ke- kesinlikle.
Belediye başkanı olur ne yap? Süt verecekti, ekmek verecek.
Veriyor süt.
Ne, kime verecek?
Sosyal, sosyal yardımlaşmada kaydı olan...
Kızımın çocuğu var.
Kayıt var mı kızınızın sosyal yardımlaşmada?
C H P mi kayıt olacak?
Sosyal kaymakamlığın sosyal vakfına kayıt olanlara.
Büyükşehir Belediyesi'ne gitti. Ne demişler biliyor musun? Sen AK Partilisin baban, o gitti onu AK Parti versin demişler.
Allah Allah.
Evet.
İkisi de olmasın.
Kim olsun?
Başka birisi olsun.
Başka birisi olsun.
Bence hiçbiri olmasın. Kılıçdaroğlu olması lazım.
O mu olsun?
Parti başkanı olacak, öyle olur mu ya?
Tamam.
Kendine güvenen hodri meydan yapacak.
İkisini değil abi. E, e, Mansur Yavaş'ın iş, e, şeylerini, faaliyetlerini bilmiyorum da ama Ekrem İmamoğlu yani İstanbul halkı şikayetçi.
Ben değilim. Ben İstanbul halkı şikayetçi değilim.
Abi ben kimle konuştuysam e, insanlar şikayetçi abi.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Mansur Yavaş.
Ki?
İmamoğlu olabilir.
İmamoğlu.
Allah bana soracak olursanız aslında parti lideri kimse onun olması gerekiyor. Yani bir belediye başkanı olmamalı.
İkisi arasında.
İkisi arasında olacak olursa e, Mansur Yavaş olmasını tavsiye ederim.
Mansur Yavaş diyorum abi.
Neden?
Daha iyi buluyorum abi. Daha yapıcı konuşması. Yani daha ileri baktığınız zaman abi kesin ve kesinlikle daha iyi yönetebilecek kişi o. Bunun dışında başkasını tanımıyorum.
Mansur Yavaş.
Ee, kendi açımdan e, Mansur Yavaş daha kuvvetli bir aday Ekrem İmamoğlu'na göre.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Abi onların hiçbiri yapmaz, bir şey yapamazlar ya.
Yok aday aday. Kim aday hangisi olsun? Hangisi olmaz? İkisi arasında tercih olsun.
Tayyip olsun abi.
E, Tayyip AK Parti mi? Biz C H P
Yok şu anda yani gerek onların ben beğenmiyorum, hiç beğenmiyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Cumhurbaşkanı olmasında e, daha şeyler var. E, e, AK Parti e, devamlı dinci şeyleri gösteriyor.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Evet. Bir gerekçeniz var mı?
Yok bir herkes Allah yardımcı olsun. Bundan bir gün önce Allah bunu herkes herkesi bundan kurtarsın.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi ikisi de yarıyor. Bir tane Ekrem.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Bence Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur mu Ekrem mi? Kim olsun?
Oo, ikisi de berbat.
Benim ikisi de güzel ama Mansur, Mansur Yavaş da güzel.
Mansur Yavaş olsun.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu olsun.
Öyle mi?
Evet.
Tamam ama o yok.
Ee, yani ikisi arasında tercih yaparsam Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim ama e, kimin hakkı derseniz Kılıçdaroğlu'nun hakkı.
Eyvallah, biz ikisini sorduk.
Hiçbiri.
Mansur Yavaş derim.
İmamoğlu'na.
C H P'ye.
C H P.
Nerede?
Nerede veriyorum, seviyorum.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben Samandıra'da oturuyorum.
Samandıra'da. C H P'nin Cumhurbaşkanı da İmamoğlu mu olsun Yavaş mı?
He, Yavaş.
Yavaş mı olsun?
Hı hı.
İmamoğlu bence. İmamoğlu bence.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ee, Ekrem İmamoğlu'nu tercih ederim aynen.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı da İmamoğlu mu Yavaş mı?
Bence bu burada kalsın. İmam Mansur'un oy potansiyeli daha güzel olur.
Bazıları diyor ki Ekrem İmamoğlu Alevi ve Kürt kesimi daha iyi diyor.
kızanlar, Şey onlar hayali şeyler, kızanlar bile şeyin o Bahçeli Efendi şey attı ya, böyle kement attı. Kızanlar var. Bu böyle milliyetçilik mi olur ya? Var mı böyle bir ya? Sen nasıl milliyetçisin ya? Batıyor, memleket batıyor. Hala şey şak şak bunun yalan yalan.
Diyor ki çok güzel yönetiyorlar diyor.
Ya tabii yöneltiyor. Çok güzel paralar da gidiyor ya.
Onlar aday değil ama.
Soruyoruz, bu ikisi arasında olsa hangisini tercih edersiniz? Bizim bir faraziye. İkisi arasında bir tercih yapsanız.
Ben onu ayrım yapamam ki ama. İmamoğlu olduğumuza göre İmamoğlu derim ama O da.
İmamoğlu, tamam.
Bence Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ondan.
Valla eğer onlardan olacaksa Yavaş olsun.
Yavaş olsun.
Yavaş.
Yavaş.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.